Yardımcı olursunuz dendi. Ben de telefon eden hanımefendiye Antalya'da bu tarihte toplantımız olacağını söyleyince bizim derneğimiz de zaten Antalya'da dedi tesadüf olarak. Onlara biz bir e, organ bağışı gibi kutsal bir konu için e, stand açmalarını temin ettik. Broşürleri sizlere ulaştırılmasını temin ettik. Bu çay arasından sonra Milli Eğitim Müdürlüklerimizin yapacağı sunumdan önce bir beş dakikalık organ bağışıyla ilgili bir sunum yapacaklar. Arkadaşlarımın çay arasından çabuk dönüp bu sunumu lütfen e, bu vicdani konuyu izlemelerini özellikle rica ediyorum. Onu Sayın Hocam yokken duyurmuş olayım.
Teşekkürler Sayın Hocam.
Soruda başkanımız var.
Evet, son sorular. Bir,
Pardon, ben S R C ile ilgili yine birkaç sorum olacak Sayın e, Başkanım.
Bir öneri şeklindeydi hocam.
E, S R C,
siz sorularınızı sordunuz.
bende soru çok ama S R C ile ilgili çünkü Türkiye'nin Türkiye
O zaman bir tu, tu, turu bir tamamlayalım. Arada Mehmet Bey'le konuşun siz.
Peki o zaman.
İstediğiniz soruları sorabilirsiniz.
Peki.
Siz buyurun.
Benimki bir öneriydi. Şimdi Sayın e, Mehmet Hocam dedi ki işte kırmızı ışıkta geceleyin geçerseniz bir ölüme yaralanmaya veya da sebep olursanız en az üç yıldan başlıyor dedi.
Buyurun.
Öyle dediniz herhalde. Şimdi geceleyin gerçekten saat ikide, üçte hiç trafik yok ama kırmızı ışık yanıyor, bekliyorsunuz. Bir arkadaşım şey yaptı da onun için e, aktarıyorum. Finlandiya'ya gitmiş. Buluşu da yapan bir Türk. Geceleyin geldiniz kırmızı ışıkta aracınız duruyor ama başka araç da yok. Kendiliğinden o herhalde optik görücüler mi var ne yapıyor? Size yeşil ışık yanıyor, geçiyorsunuz. Türkiye'de de öyle bir uygulama olabilir mi? Böyle bir öneri götürebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle götürürüz. Ama yani bunun sınırı yok. Yani siz gece yarısı dersiniz, o onda der, öbürü dokuza indirir, öbürü sekize indirir. Ve yani gece yarısı da olsa kırmızı ışık yanıyorsa durmalısınız.
Hayır yani trafik yok, bekliyorsunuz yani boşuna bekliyorsunuz.
Anladım. Nereden geleceğini bilemezsiniz.
Ama şey işte optik okuyucu kendiliğinden sizi ayarlıyor. Arkada araç var sizi yönlendiriyor.
Anladım. Anladım. Öyle olursa olur. Onun dışında ben ona katılıyorum ama onun dışında kurala uymalısınız. Buyurun.
Şunu ben gerçekten bu böyle bir güzel toplantının yapılmasından dolayı hepinize teşekkür ederim. Katılımcılar adına da sizlere teşekkür ederim. Biz, ben şunu şey diyorum, yani acaba şu trafikteki aceleciliğimizi her işimizde yapsak. Yani denilen şeyler yirmi otuz saniye falan. Yani otuz saniyede ne olur bilemiyorum. Şunu söyleyeyim, dinimizin ilk emri olan okuma, oku demesine rağmen okumayı sevmeyen bir millet olarak geldiğimiz nokta gerçekten çok büyük. Ben klasik olarak ehliyet almış biri olarak sürücü kurslarının gerçekten verdiği eğitim mükemmel. Buradaki sorun şu, Aday aday geliyor, almıyor alacağını. Derse giriyor, dinlemiyor. Şerefimle söyleyeyim, bir aday üç hafta içinde devam etsin, doksan yüzden aşağı almaz. Ama istemiyor, istemiyor. Adam yeni açtığım sürede, kursu yeni açtığım zaman, ben gelmişim, ben Kayseri, Kayseri Ali Kurs. Yeni açtığım sürede ya kurs açmışsın Ali Bey, bir tane hanıma ehliyet versem de sürpriz yapsam. Ya kardeşim ya, dedim ki sen gel hanım ehliyet alsın, ona araba almak suretiyle sürpriz yap. Böyle bir ülkede yaşıyoruz yani. Onun için hepinize teşekkür ederiz. Toplantı gerçekten mükemmel. Sorular öyle mantıklı, makul olsun. Rastgele sorular sormayalım. Gelinen nokta çok iyi. Rahat olun, rahat. Yoksa daha da iyi olacak inanıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Arkadaki hanım arkadaş bir soru soracak.
İyi günler. Gir- e, Giresun Yeşil Giresun Sürücü Kursu Sabriye Çakır. Hocam ben aslında biraz e, soruyu sorarken sormak amaçlı sormayacağım. Az önce İsviçre'den örnek verdiniz. sekiz buçuk milyon nüfuslu e, ülkede se- e, altı buçuk milyon trafik görevlisi dediniz.
Evet.
E, orada yaşayan bir Türk ailesinin çok samimi olduğu, hemen e, yakın oturdukları yine o ülkenin insanı kalp krizi geçiriyor. Bizim Türk vatandaşımız onu alıyor ve e, tam on üç tane e, gece on üç kırmızı ışıktan geçiyor on üç kez. Ve arkada, e, hastaneye ulaştırdığında doktorlar yani iyi ki getirmişsin, hasta gidiyormuş diyorlar. Ve aradan bir ay geçtikten sonra bizim Türk ailesine bir bildirge geliyor. E, o tarihte on üç tane kırmızı ışıktan geçtiğine dair ve o çarpı e, şeyi kaçsa ücreti çarpı on üç ve bu merak ediyor, Allah diyor, acaba optik okuyucular vardı neydi ve o arkadaşıyla paylaşıyor. Esprisine aklı ihtimal bile vermiyor. Ya yoksa beni sen mi sö-, şey yaptın? Evet diyor, seni ben söyledim. Şimdi ben size soruyorum, eğitim şart muhakkak ki burada herkes aynı düşüncede. Siz olsaydınız Allah korusun Sayın Başkanım böyle bir kalp krizi geçirseydi, bu geceki konuştuklarınız gereği kırmızı ışıkta duracaksınız mı derdiniz, yoksa her ne olursa olsun deyip başkanımı hastaneye mi yetiştirirdiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi bakın. Başkanı hastaneye yetiştirmek isterdim. Tabii ki isterdim. İnşallah hiç öyle bir şey yaşamaz. Ömrü de çok uzun olur. Ama dikkat edin, bunlar da çok önemli eğitim araçları. Yabancı filmleri, dizileri izlerken dikkat edin. Çok önemli. Adam arkadan silahla kovalıyor. Ya da katili kovalıyor polis. Yakalayabilecek. Kırmızı ışıkta duruyor.
Tüh diyor, ne yapalım, kaçtı yani, yapacak bir şey yok. Başka zaman bakacağız, yakalayacağız. Kırmızı ışıkta duruyor. Kırmızı ışıkta durulur. Aksi takdirde siz o on üç kırmızı ışıktan birinde bir kazaya karışır ve sadece o kalp krizi geçiren değil, siz de birlikte ölürdünüz, yaralanırdınız. Yani kurala uymak zorundasınız.
Kurala uymak zorundayız ama ben hiçbir, bu salondaki hiçbir arkadaşım, siz tabii ki bu soruya, siz bu soruya öyle inanıyorum ki bu cevabı vermekle e, sorumlusunuz.
Ha, o ayrı.
Ancak bu salonda bulunan hiçbir arkadaşın, ben inanıyorum ki yanındaki bir arkadaşını tabii ki ışıkları kontrol eder, muhakkak ki hastaneye götürür.
O, o ayrı.
Ben şahsen öyle yaparım. O cezayı da öderim.
Siz size öyle yapın. Kurs, kurs, siz, kurs sahibi sizsiniz. Biz sizden iyi mi bileceğiz? Buyurun.
Ee, İstanbul'da Osman Paşa Kuyumcu Sürücü Kursu sorumlusu Fuat Varalım ben. Hanımefendinin bu güzel e, anekdotundan sonra ben o zaman çıkacak kanunla ilgili bir şey söyleyeyim. E, hazırlanan kanun taslağında kırmızı ışıkta beş defa geçerse ancak ehliyet meselesi var. Bu ne olacak hocam? Bunu nasıl yapacağız şimdi? Beş defa. Ve ben biz o komisyondaydık. Israrla söyledik. Bu olmaz. Ama oldu. Beş defa yazın. Taslakta beş.
Çıkmaz can, merak etmeyin.
İnşallah hocam.
Sayın Hocam, bu biliyorsunuz yasada e, İçişleri Komisyonu'ndayım. Maalesef çok üzüldüm ama önerge verdim. Milletvekilinin gerekçesi şuydu, ismini vermeyeyim. Olsun olsun canım, bizim insanlarımıza şu anda tek diyemeyiz dedi. Aynen böyle söyledi. Bu da tutan, meclisin tutanağında olabilir.
Yaratıcı.
Evet, buyurun. Bu son galiba. Bundan sonra oturumu kapatacağım.
Sayın Hocam,
Var mı?
çok uzun yıllar merak ettiğim bir e, araştırılması gereken bir konu bence. Herhalde araştırılmıyor veya benim haberim yok. Bir öğrenci düşünün ki üç dersin üçünden de süper başarı sağlamış. Ya da siz ya da bizlerin düşündüğü şekilde eğitimin tamamı mükemmel bir şekilde verilmiş ya da almış. Tüm sınavlardan yüz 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 tabirimizle direksiyon sınavı yüz. Her şey güzel. Sürücü belgesi sahibi öğrencimiz trafiğe çıkıyor. Yayaların üstüne taşıt kullanan, süren bu öğrenci. Efendim, sinyal vermeden taşıtı kullanmaya devam eden yine bu öğrenci.
Bunun altında yatanlar araştırılıyor mu? Bir. Artı ambulans sürücüsü yol istedi diye durdurulup dövenler, doktoru ve ambulans sürücüsünü. Bu medyada, ben bunu kendim izledim. Bilmiyorum duyan var mı? Yazın. Televizyonlar bunu gösterdi. Bu insanların yaptıklarının altında yatanları araştırıldı mı? Artı eşini kemer bağlama ısrarı yüzünden Bolu Dağı'nda taşıtından indiren bir sürücü biliyorum. Bu insanın yaptıkları acaba nedir, araştırıldı mı? Ee, sizden bu konuda e, bilgi sunmanızı arz ediyorum. Artı e, Sayın Çandır'a bir soru, e, basit de olsa bir soru. Bir öğrencimiz e, ya da şöyle söyleyeyim aday statüsü daha ve bu bir Cumhuriyet Başsavcısı bize müracaat eden. E, tabii e, savcı beyden kayıt olması için gerekli belgeler istedik. Bunlardan biri de sabıka kaydı. Sayın savcımız tabii böyle bir baktı önce, nasıl? İşte benden bunu ister misiniz gibi. E, hakikaten bu tür devlet kamu ve kurum, e, kuruluşlarında çalışan öğretmenler, halihazırda çalışan arkadaşlar, bu personel için bu tür belgeler istenmesine gerek var mıdır? Diplomasını hatta sabıka belgesi gibi Cumhuriyet Başsavcısından ne gerek var diyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Ben birinci soruya cevap vermeye çalışayım. Bir kere size gelmeden önce ilgili sağlık kuruluşlarından sağlıklıdır diye rapor alıyorlar. <laughs> O onlar, onların herhalde bu işte bir günahı var ama bir taraftan da Bakırköy Akıl ve Ruh, Akıl, Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin başhekiminin bir açıklaması olmuştu. Medyaya yansıdı. Sokakta karşılaştığımız insanların yüzde kırkı ağır derecede psikolojik hastadır. Trafikte bulunanların da yüzde kırkı aşağı yukarı böyle. Hakikaten de çok sağlıksız bir ortam. Trafik ortamı da çok sağlıksız. Türkiye'nin mevcut durumu da öyle. Çünkü o kadar çok problemi var ki insanların. Bu insanları maalesef ayıklayamıyoruz. Cellat gibi de dolaşıyorlar. Bir taraftan tabii eğitimsizlik var filan, doğru, ama bir taraftan da yani daha servis araçlarının sürücülerini, şoförlerini bile psikoteknik testten geçiremiyoruz. Kanun var, bilmem yönetmelik var. Dünyanın her yerinde belli aralıklarla geçme, geçme mecburiyeti var. Çocuklarımıza emanet ediyoruz onu. Psikolojik bakımdan sağlıklı olmaları yüzde yüz gerekli ama yapamıyoruz.
Hocam babaya biniyor altı yedi kişi birden bayramda götürüp şey diyor, hakikaten diyor ya baba o başka diyor.
Evet.
Yani birbirimize benziyoruz yani ha. Çok teşekkür ederim.
Maalesef abi, sorularınız çok yerinde ama cevabı çok kolay değil. Zor sorular bunlar.
Bayramda götürüp bir şey oldu yani.
Ben topu Mustafa Bey'e atayım. En iyisi o cevaplasın.
Hocam siz biraz önce yoktunuz. Ben bazı şeyleri arkadaşlara dedim ki sıkıntılarımız şunlar. Evet mi? Evet. Yani beni terletmeye daha hakkınız var mı? Yok. O zaman sorulara sorulara daha ce- ha. Şimdi şimdi hocam e, yanılmıyorsam Adalet Bakanlığı'nın bir çalışması var. Biz de e, dün Mustafa Bey arkadaşımızı dinlediyseniz Mustafa Nadir Çalış'ı, o kimlik numarası ile ilgili bir bilgi verdi. O kimlik numarasından dolayı bazı bilgilere ulaşacağız. Yani Cumhuriyet Savcılığından falan belge istenmeyecek. Bu diploma ile ilgili meseleyi de ben o sıkıntıyı biliyorum. Yani o da şu, yani diploma istemekten ziyade onu noter tasdikinde ödenen ücretlerle ilgili vatandaşı bir daha o tür bir sıkıntıya sokmaya gerek var mı diye düşünülüyor. Ben o meseleyi de biliyorsunuz yönetmeliğimiz, kanunumuz çıkmadan önce e, şu anda aslında e, noter tasdikli kira mukaveleleri istenmesine rağmen bir e, genelgemizle o meseleyi çözdük. E, kira mukavelesini noter tasdiki olmadan aslını getirmek kaydı ve şartıyla kabullendik. Şimdi bunu da diplomayı mutlaka bir yere tasdik ettirmeye gerek yok. Diplomanın örneği getirildiği zaman o mesele de çözümlenebilecek. Yani bununla ilgili tedbirler alacağız. Sıkıntıları biliyoruz hocam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Son soru olsun lütfen. Siz hakkınız ona verin. Buyurun.
Şanlıurfa Bilecik. Şanlıurfa Bilecik e, sürücü kursu Salih Talat. Benim de şöyle bir sorum vardı. Birisi dosya açtığı zaman iki dersten geçiyor, beşinci hakkında bitiyor, dosya kapanıyor. İkinci bir dosya açmada o iki geçtiği dersten muaf olması gerekir. Biz tekrar yeni baştan açmak zorunda kalıyoruz.
İyi işte çift dikiş sağlam olur. <laughs> Mustafa Hoca'ya soruluyor tabii.
Soru bu kadar. Teşekkür ederim. Çalışmalarınız için de ayrıca çok çok teşekkür ederim.
Şey, hocam Süleyman Hocam beni kurtardı. Cevap verdi. Çift dikişte fayda var hocam.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olun.
on bir yıl önce imzaladım ve mezunum. Evet, bu çok kutsal bir görev. Çok insancıl bir görev. Bana hanımefendi işte Ankara'da bulunduğum bir sırada ulaşmışlardı. Nasıl yardımcı olursunuz diye. Ben de işte Antalya'da toplantımızın olduğunu söyledim. Dernek de Antalya'daymış. Böyle bir sunum oldu. Faydamız olduysa çok mutluluk duyarım. Ben teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlarım, Milli Eğitim Müdürlüklerimizin temsilcilerinin sunacağı görüşleri alacağız. Sadece yarınki sabahki konu için arkadaşlarımızın hep son gün erken çıkma, çabuk çıkma, ayrılma gibi talepleri olur. Burada bir şey söylemek istiyorum. Geçen yıl Uludağ'da beş maddeli bir sonuç bildirisi okuduk. Bunun beşi de gerçekleşti. Bu senede sonuç bildirisini sizlerin huzurunda okuyup hatta yazıp çoğaltabiliyorsak dağıtmak istiyorum. Yapmıyorsak web sayfamızda yayınlıyoruz. Sayın Genel Müdürümün uçak biletinin, dönüş biletinin yirmi bir gün sıra beklemesine rağmen yedekten pazara alamadık, yeri yoktu. O nedenle dönecekler bu gece. Kendilerinden rica ettim.